Şurada olabilir.
Ee, burada en son e, maketimizi tamamladık. E, odanın içerisindeki duvarlarımızı da yapıştırdık. E, daha sonrasında her bir odaya led delikleri açtık. Ledleri koyduk. E, görmüş olduğunuz üzere arkadan led bağlantılarını çıktık. Burada ufak bir pay bırakmıştık. Bu paylardan e, kabloları deldik ki birazcık daha estetik dursun diye. E, bantlar yüzünden çok estetik durmadı ama yapacak da bir şeyimiz yok. Buradan aynı şekilde kablolarımızı deldik. E, bağlantılarımızı arkaya götürdük şöyle. E, artı bağlantılarımız direkt S T M'nin olduğu bölgeye gidiyor. E, eksi bağlantılarımız da şu anda kablo yetişmediği için e, evde lehim ile ya da e, farklı yöntemlerle kablolarımızı dört erkek yapıp buraya e, yetiştirmeye çalışacağız. Kablolarımız zarar görmesin diye buralara da ufak eklentiler ekledik ki e, platform birazcık yüksekte dursun diye. E, S T M ve kullanacağımız röle tam olarak şu kısımda yerleştir, yerleştirmeyi düşünüyoruz. E, bu şekilde S T M'nin de şurada bir platformu olacak. Platformun üstüne koyduğumuz zaman alttan bağlantılarını yapabileceğiz. E, şu anlık bu kadar.